Şimdi çalışıyor. Mouse'da, her şeyde. Telefon USB'ye bağlı. Çekime çıkardım, sürekli durum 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 sesleri gönderiyor. Bu da belli ediyor ki USB problemi var. Nasıl oluştu bilmem, uzman değilim o kadar. Dışarıdan müdahaleden şüpheleniyoruz. Bakın, dosyaları aç diye bir şey söylemedim yani. Kendi açıyor. Şimdi aç diyeceğim. Evet. Bu kadar. Sabah sabah asabını bozmak farz. Ashabı kenef. Bilgisayara saldırı yedik. Mouse çalışmıyor. Her şey donmuş. Çıkarıp tekrar takmayı deneyelim ki olmayacaktır. Ne yapıyorduk burada? Müzik çeviriyorduk. Hayır, olmuyor. Olmuyor. Kapatıp açmam lazım. Tekrar saldırı yedik. Ve bütün eklentiler yok edildi. Hepsini böyle yaptı. İnternete bağlanın diyor. Hiçbir yere bağlanmıyor bakın. Saati yanlışmış o yüzden. Doğru değil mi bu? 0101 2002. Böyle bir şeyler yapabiliyorlar. Ve USB sesi hiç dinmiyor. Nereden kaynaklandığı belli. Başlamadan önce de ayaklarımı iğnelediler, iğnelediler. Parazitlerle, görünmez sineklerle. Sonrasında hapşı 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 hapşırık tuttu. Bunu da ben videomda yorumladım bunu hazırlamadan önce.